Sizlerle birlikte şeyde oynayacağız lan. Düğmeye basma. Roblox. Hadi. Dikkat, Rex bir kılıcı var. Kimde o kılıç? Sende mi?
I love
Anam kapibara. Eee bir şey olmadı. Oğlum kapibaradaymış o kılıç. Lan. Çıkın bir çık. Mayınlara dikkat. Mayın falan yok ki. Havada mı düşüyor? Ha, şurada var. Ay. Ananı. Bir gözükmüyor bazıları. Anam. Anam. Geçtim. Ana ben. Al şerefsiz. O ne? Ananı. Lavın içine düşme. Nerede lan? Anam. Ne oluyor biz niye? Anam. Anam orada lav var. Biz oraya gitmemeye çalışıyoruz gelen bloklardan kaçıp. Şöyle gidelim. Adam. Adam yazıyor. Çok da gitmiyor şöyle. Arkada durak da gelen bloklar görün. Ana. Oraya giden kazanıyor mu? Ana gidiyor. Ben gidiyorum. Anam anam. Gidiyorum dur. Şöyle. Şu anam. Ya oğlum. Buraya giden ne oluyor? Gidemiyoruz ki. E bitmiyor bu. Beş oyuncu kazandı. İyi oldu. Anam sonuna ulaş acele. Yok sadece bir köprü güvenlidir. O piti pi. Aha. Vay canım kardeş. De. Burada köprü yok da ben gene de ortaya bas.
Bu yanlış. Bu da yanlış. Sonuncu. Bu doğru. Gelin. Burada, buraya yanlış. Burada gene son. Geliyorsunuz mu? Kapibaraya bak kapibara. Bana bak bana. Önden önden gidiyor. Bitti mi? Ben basacağım bu sefer. Ee, ne oluyor? Anam ne oluyor? Son kalan mı kazanıyor? De! Geberiyoruz. Ay arada kaldık. Aha bastım. Lazerlerin üzerinden atla. Ay. Uy. Anam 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 ay. Ay geleyim. Uy ölüyordum. Canım gitti. Şu pozisyonda her tarafı görebiliyorum. Uy bir tek kadar ben kalmışım. Bit artık. Ay. Oo, çok güzelim. Ah, ben kazandım. Ateş halkalarında hayatta kal. Ana! Bir de ben tekte geberdim. Meliha. Uuu, li li li. Mesnevi'den ders aldım. Oldu Mevlana gibi adam. Uy başım döndü. Mesnevi'den ders aldım. Kaleye gir. Kale? Ha. Girmezsem. Sonuna ulaş. Neyin sonuna ulaşacak? Ne oluyor?
Lav yükseliyor. Lav iniyor. Yok yok inmem ben oraya. Şöyle gidelim. Geliyor. Ah! Ya beynime. Şöyle. Oo. Hadi. İnmiyor mu? Yemiyor. İnmem yemiyor. Buraya da yükselseydik. Kazanırlar. Ya! O bir türlü kazanamadım. Ama o yükseliyor. Ben bastım bu sefer büyük beyin. Evet büyük beynim var. O yüzden iki artı iki bilebilirim. iki artı iki otuz bir eder. <laughs> Oy kafaya bak. Marshmallow'a benziyor. Kakaolu marshmallow. Anam. Düğmeye basınca ben bastım. Benim. Anam o ne? Koş koş. Ne oluyor? Allah koşma neyse. Roblox koşmayanı linçliyor herhalde. Şöyle bir dakika. Ay bir dakika hayatta bir hayatta. Şu şey tuşunu bulamadım arkadaşlar. Bir dakika o yüzden. Geldim. Koşmayınca ne oluyor? Al. Hala kafamız marshmallow gibi. Ne? En çok şeker al. Nerede şeker alalım. Ama bu da var bir tane. Bir tane daha. Orada da var. Bunlar sayılıyor mu? Yok. Gerizekalı görmedim. Anam. Şeker. Aha buldum. İki tane.
Diğeri de burada. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Şöyle. Aha burada da var arkadaşlar. Kaç tane topladık yazmıyor mu? Ben çok alan. Olsun. sıfır altı dört yetmiş bir mi? Ana uy uy her şeyde birinci oldum. O ne? Anam. O ne? Anam anam anam. Anam anam. Bu neydi? O zaman ben de burada hayatta kalırım. Biraz koş anam. Semiden. Anam ne yaptınız buraya? Ya bunlar ne? Ne yaptınız hakikaten? Anam aşağı düştük. Bu isim falan yazmıyor mu ya? Bir dakika. Geldik. Bu ne? Atlama yapmadan sonuna ulaş. Atlasak ne oluyor? Ha atlayamıyoruz zaten. Ha bir de bu gelmezse ulaşamazdık zaten. Bu sefer şunların üstünden geçeceğiz. Hadi ha kamera. Oha kamera koyuyor. Kamera sağa geliyor şimdi. Ya buradan ne yapıyoruz? Aa burası zor. Burası cidden zor. Kazanamadık. Hazır ol. Dövüş. Anam, anam çık. Çık sıkmayın. Silahım şekil önümde. Çekil. Silahım yok, yukarı çıktı. De yüzümü göstereceğim. Zaten biliyordum. Uy. Anam ne olmuştur? Düzeldi. Ben bir kere daha oynayalım, kapatacağım. Uzaydayız. Oha sistem kainat. Ee, uzaydayız. Ne oldu? Çok da aşağı inmek düşeriz. Anam yer çekimine bak.
Uy. Son bir kere daha oynayalım. Güzel bu. İki kere daha oynayalım hatta. Bu bir. Oğlum. Ha tamam. Anam. Şuraya girelim. Bir daha çıkacak. Flower olduğuna göre. Gitti. Evet bak sıfır altı Bozkurt yetmiş birde kazandı. Bassanız oğlum düğmeye. Basamıyoruz, şu son kalanlar da bir kazansın da. Üf. Bekle ben videoyu durduruyorum. Dua ediyorum. <laughs> Aha bastım. Kar topla toplarına dikkat et. Aha orada. Geliyorlar. Anam havadan geliyorlar. Uy. Tam düşmedi. Anam yanıma düşüyor. Oo, o ne? Ya bitmiyor ki bunlar. Uy. Uy. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan iyi hadi bunu da oynayalım. Like atıp ananı.
Anam. İnşallah şu ikisinden birisi düşer. Allah'ım lütfen karşıdaki düşsün. Lütfen lütfen. Uy. Kazandık. Lan. Heh. Umarım video beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.